Yeniden birlikteyiz. Emekli ABD Türkiye Büyükelçisi Ross Wilson CNBC'nin özel konuğu oldu. Bu yıl İstanbul'a dördüncü ziyaretini gerçekleştiren Wilson, Zeynep Dereli'nin sorularını yanıtladı. Biz de bu bölümde bu özel röportajı ekrana taşıyoruz ve son baskıyı kapatıyoruz. Yarın yine aynı saatte saat 17'de karşınızda olacağız. İyi akşamlar.
I'm here on my fourth trip so far this year.
Şu anda bu yıl dördüncü kez buradayım ve her buraya geldiğimde birçok insanla bir araya geliyorum ve buradaki olanları görüşüyorum.
Each time I come here, I try to meet with a wide range of people to get a sense of what's going on. But I'm also here to work on and promote the Black Sea Energy and Economic Forum that the Atlantic Council will host here in Istanbul, November 17 to 18.
Aynı zamanda burada Karadeniz Enerji ve Ekonomik Forumu'nu tanıtmak için geldim. Bu 17-18 Kasım'da İstanbul'da gerçekleşecek.
The forum, as the title suggests, deals primarily with energy and economic issues in this region, and the region is more than the Black Sea.
Bu neyle ilgili olacak? Biraz açıklayabilir misiniz? Forum başlığında anlattığı gibi enerji ve ekonomik konularına odaklanacak bu bölgede.
It's the Caucasus, Central Asia, the areas around as well, Afghanistan, the Middle East, the Balkans.
Bu bölge derken Karadeniz, Orta Asya, Afganistan, Balkanlar ve Türkiye'nin oluşuyor ve bu tarz ülkelerin birlikte aynı ekonomileri paylaşan, aynı tarihi paylaşan ülkeleri bir araya getirmekten oluşuyor.
And it aims to bring together a group of countries that share a common history, that share a common economic ties, share a common heritage in a lot of respects, but that doesn't act like it. It doesn't trade, the countries don't trade with one another like they're part of an area that has much of anything in common.
Bu ülkeler birbiriyle ticaret yapmıyorlar ve o yüzden de bunun üzerinde çalışmak istiyoruz.
We want to try to work on that. The Black Sea Energy and Economic Forum is one way.
Bu ülkelerin birbiriyle daha fazla ilişki içerisinde olmaları üzerine çalışmak istiyoruz.
And it's going to be in Istanbul on the 17th and 18th of November.
Ve İstanbul'da olacak 17-18 Kasım'da, doğru mu?
Yes, we're bringing it to Istanbul for the second year in a row.
Evet, ikinci kez İstanbul'da düzenleniyor bu toplantı ve aslında bu yıllık görüşmelerinin üçüncüsü düzenleniyor.
It's the third of these annual events. We have had a series of events between the annual forums, including a conference in Serbia last year, a conference in Sofia in early 2010, all aimed at, as I said, trying to foster ties, business ties, political ties, and other relationships in an area that desperately needs them.
Ve daha önceden Sırbistan'da bir konferans gerçekleşmişti. Daha önceden Sofya'da 2010'da bir toplantı gerçekleşmişti ve hem siyasi hem iş dünyasından ve diğer ilişkileri bir araya getiren bir forum oluyor.
Is there any significance of the forum being held in Istanbul in terms of Turkey playing a particular role in this region?
Peki bu forumun İstanbul'da yapılmasının herhangi bir önemi var mı? Türkiye'nin bu bölgede oynadığı önemli alakası var mı?
Well, Turkey is the pivotal player in this region.
Türkiye evet bu bölgedeki en önemli rolü üstlenmiş olan ülke ve ben bunu Amerika'nın eski büyükelçisi olarak söyleyebiliyorum.
A blind man can see that. I, in particular, see it having served here as American ambassador. Turkey has a central role in this part of the world, which is not succeeding to anywhere near the extent that it needs to succeed.
Bu Türkiye bu bölgede çok çok önemli bir noktada. Bu tabii ki atması gereken adımları çoğunu çok daha iyi adımlar atabileceğini düşünüyorum ve bizim burada umduğumuz şey Türkiye ile beraber çalışıp ve bu ülkelere siyaset olabilir ve diğer ilişkiler için daha ve başka inisiyatifler başlayarak çalışmaya başlamak.
And I don't mean Turkey, I mean other countries around it. And so what we hope to do is to work with Turkey to then work with these countries on the policies, on the kinds of relationships, on other initiatives that can help to foster prosperity, help to strengthen stability, and help ultimately to bolster freedom in a part of the world where sometimes that's a shortcoming.
Hem refahlarını hem sürdürülebilirliklerini ve bazı yerlerde de barışı sağlamak olacaktır.
It has been, unfortunately.
What is the sentiment in Washington about Turkish Prime Minister Recep Tayyip Erdogan's speech at the UN National Assembly?
Peki şu anda Washington'da Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler toplantısındaki görüşmeleriyle yine söylendi.
Well, there's certainly a lot of interest in Washington about Turkey for obvious reasons. I think there has been in particular a lot of interest and some concern in some quarters about recent remarks that the Prime Minister has made on any of a variety of subjects.
Birçok ses çıktı bu konuda, çok ses getirdi ve birçok aslında Washington'da çok büyük ilgi duyuyor herkes. Bazı kesimlerde de endişe hakim.
I have not talked directly with administration officials since the Prime Minister gave the speech.
Ama ben kesin direkt olarak yönetimle konuşmadım ve benim duyduğum, konuştuğum diğer insanlardan büyük
From others I've talked with, I think by and large, they felt that it tracked with what had been a number of his recent public statements.
büyük oranlıkla kendi son söylediklerinden çok etkilendiğini söyledi insanlar konuştuklarım ve biz Türkiye ile çalışmalarımızı da devam ettirdikçe birçok aynı zamanda Arap Baharı'nı yaşayan ülkelerle de bağlantılarımızı ilerletmek istiyoruz ve Türkiye bu konuda da çok büyük bir önem taşıyor, kilit bir noktada ve senelerdir biz de Türkiye ile aynı
There are elements of it that the administration can and will work with as we work with Turkey on very complicated set of issues in a number of Arab countries that have experienced revolutions recently. And so I think the approach is let's emphasize the positives, work with Turkey on all those areas, the many areas where we share common goals and objectives, and do the best we can to manage things where we don't share objectives.
hedefe doğru gidiyoruz.
What about there also in the Turkish press?
Peki aynı zamanda Türk medyasında da <clears throat>
It was, according to the press, it was said that the latest NATO missiles of it being hosted in Turkey, it's going to be a pivotal point in the Turkish-American relationships because there hasn't been such great collaboration between the two countries potentially in the last 20 years.
son NATO'nun radarları ile ilgili bir haber çıktı ve şu anda bunun da çok önemli bir noktası olacak Türk-Amerikan ilişkileri arasında. Çünkü daha önceden bu kadar 20 yıl içerisinde bu kadar fazla büyük bir ortaklık yapılmamıştı.
This is what everybody's saying. Does that signify, change a greater partnership between the two countries?
Bu sizce iki ülke arasındaki ortaklığı değiştirecek mi?
Well, as someone who served here as American ambassador, I think we have had, have, and will continue to have a great and important partnership that serves the interests of the United States and that serves the interests of Turkey and the Turkish people.
Ben eski Amerikan Büyükelçisi olarak şunu söyleyebilirim ki biz Türkiye ile çok güzel bir işbirliği yaşadık yıllar boyunca ve bunu da sağlamaya devam edeceğiz.
I think what's important about the radar decision is that it is the first step to establish something new, something very distinctive, let's be honest, something controversial, that supports some critical North Atlantic Alliance goals and objectives.
Bu da iki ülkenin de çıkarını gütmekte. Ama şu anda bu radarla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Öncelikle yeni bir şey kuruyoruz ve bu da bazı tartışmalara yol açabiliyor tabii ki açıkça konuşmak gerekirse ve bu NATO'nun önemli hedeflerinden bir tanesi.
Both our countries are important members of NATO.
Çünkü iki ülkede NATO'nun çok önemli ülkelerinden bir tanesi ve bu konu hakkında beraber çalışmamız, birlikte adımlar atmamız hem Türkiye hem de bizim güvenliğimiz açısından
It was important that we work together on this. I'm glad that we did, and I think it will be good for Turkish security, for our security, and that of the world.
On a completely different topic, there has been quite a lot of controversy and turmoil, let's say, to say the least, actually, in the Eastern Mediterranean over the exploration production, startup of exploration production work by Noble Energy and another Israeli company, and by within Cyprus territorial waters.
çok büyük önemi taşıyor. Tamamen farklı bir şey sormak istiyorum size. Çok büyük tartışmalar olmuştu, karışıklıklar olmuştu Doğu Akdeniz'de. Bu sondaj çalışmasının başlamasından dolayı ve bir İsrail şirketiyle de bazı tartışmalar yaşandı
What is your stance on this? How can we find a solution to this problem without making it bigger than what it already is?
Kıbrıs sularında da. Sizce bu problemi nasıl çözebiliriz şu anda olduğundan daha fazla büyütmeden?
Well, I think solving the Big problems is difficult.
Bence şu anda bu büyük problemi çözmek çok zor olacak.
If they were easy to solve, they would have been solved at any time in the last 40 years.
Çünkü bu çözülebilir bir problem olsaydı zaten 40 yıl önce çözülürdü.
And diplomats, very skilled diplomats, American, Turkish, and others, have worked very hard on this without good I will tell you I'm concerned about some of the rhetoric here, and I'm concerned about the possibility of an inadvertent miscalculation that could be destructive of a lot of interests in this part of the world.
Çünkü hem Amerikalı hem Türk çok önemli diplomatlar bu konu üzerinde çalışma yaptılar ama maalesef bir sonuca varamadılar. Şunu söyleyebilirim ki buradaki bazı problemler beni endişelendiriyor. Bu hesaplamalar aslında biraz yıkıcı olabilir ve birçok
My strong sense, knowing some of the people who are involved here on all sides, is that cooler heads ultimately will prevail.
ülke bundan bir problem yaşayabilir diye düşünüyorum ve
I certainly hope that that happens, and that peace and stability, security will remain the sort of leading words we use when we talk about these in the Mediterranean.
bir şekilde daha iyiye gideceğini umuyorum ve barışın, sürdürülebilirliğin, güvenliğin her zaman bizim daha çok konuştuğumuz
This has not been a zone of conflict for hundreds and hundreds of years.
ve dile getirdiğimiz kelimelerden biri olacağını umuyorum Doğu Akdeniz için.
It need not become one now, and I don't think it will.
Yüzlerce yıldır bu problem yaşanıyor ama şu anda olmasa da ileride düzelebileceğini düşünüyorum.
And what about an initiative like the one that you represent, the Black Sea Energy and Economic Forum?
Peki aynı zamanda Karadeniz Enerji ve Ekonomik Forumu'nda nelerden bahsedeceksiniz?
Could it be a way of addressing some of these frozen conflicts, as we might call them, within the region, and in using business incentives in overcoming some of these political problems?
Bu donmuş problemlerden de bahsedecek misiniz bu bölgelerde ve bu iş dünyası inisiyatiflerini kullanarak siyasi problemleri çözmeye çalışacak mısınız?
Well, certainly, at one level, and I say this as a former government person, government-to-government problems ultimately have to be resolved and will only be resolved through government-to-government conversations.
Evet, bir seviyede bunu eskiden hükümete dahil bir insan olarak söyleyebilirim ki hükümetler arası
At the same time, we use this expression, track two diplomacy, to talk about what goes on in other channels, not in the government-to-government channel.
diyaloglarla bir şekilde problemlerin çözülebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Track 2 adlı bir diplomasi terimini kullanıyoruz. Bu da hükümetler arası diyalog değil, başka diyaloglar arasında problemler çözülebiliyor bazen.
Our Black Sea Energy Economic Forum is one example of track two diplomacy. Business people talking about issues, civil society in some measure talking about issues in the region and then the region, finding some common ground, maybe even in an area where there are lots of differences, but here are some areas of common ground.
İş dünyasından olan insanlar olabilir bu ve sivil toplum örgütleri olabilir, bu diyaloga katılabilir ve aynı zamanda temel bir nokta bulup farklılıklarımızdan
How can we work on those things together, even if the big issues are just too hard to solve?
doğup nasıl birlikte bu problemlerin üzerinde durabiliriz, nasıl bunları çözebiliriz diye diplomasi sağlayabiliriz ve umuyoruz ki bu inisiyatifle beraber bu forumda daha da ilerleyen zamanlarda bunu gerçekleştireceğimizi düşünüyorum ve Türkiye'de bunu
And so that's something that we hope can happen through this initiative of the Black Sea Forum as it develops over time. I think Turkey's central role in it can be very helpful in fostering that track two effort.
Hopefully.
gerçekleştirmemize bize çok yardımcı olabilir. Evet, umuyorum öyle olacak.
There has been a lot of talk of proposals intending to unite the Nabucco and the ITGI projects, and there is actually a critical date coming up on October 1st about the Shah Deniz 2 gas that's going to be tendered out and decided as to which project it's going to be going towards.
Aynı zamanda Nabucco ve ITGI projelerini birleştirmek arasında bazı söylentiler var ve aslında 1 Ekim'de böyle bir şeyin kararı verilecek ve hangi projenin devam edeceği konusunda karar alınacak.
And is there any potential of joining these two projects, Nabucco and ITGI, these two critical pipelines, southern corridor pipeline projects, together?
Sizce bu iki projeyi birleştirme gibi bir problem olabilir mi? Bu iki kritik boru hattını birleştirmek söz konusu olabilir mi?
And if yes, how is that going to affect what's going to be happening with Shah Deniz or Nabucco, and is it going to make it faster?
Ve bu olursa bu acaba şu anda Nabucco'yu veya ITGI'yi nasıl etkileyecek, nasıl işleri daha hızlandırabilir?
From what I know of the two groups that are pushing these proposals, and there's the third one, the Trans-Adriatic Pipeline as well, they are backed by different corporate groups, and gas that goes beyond Turkey would ultimately serve very different markets.
Benim bildiğim kadarıyla bu iki grup birbirleri üzerinde baskı oluşturuyor ve ikisi de farklı şirketler tarafından destekleniyor ve Bu Türkiye'ye ihraç edilen gaz farklı yönlere doğru gidecek ve bu boru hatları gerçek anlamda birleşirse bununla ilgili bazı kafamda tartışmalar oluşuyor.
So it's a little bit difficult for me to see how those two projects literally could be combined. I have had some suggestions and discussions I've had that there could be some marrying of the concept.
Çünkü bu konsept farklı iki noktaya değiniyor.
Nabucco, as originally conceived, is a fairly large volume pipeline.
Nabucco daha fazla hacimli boru hattını sağlıyor ve daha fazla ekonomik olarak sürdürülebilir
It requires a large volume of gas to make it economically sustainable as a business proposition. ITGI requires less gas.
olabilecek
And so one, I think that one of the options that has been discussed, although how formally I don't know, is to take the ITGI concept of a smaller, more incremental approach to gas trade development across Turkey to European markets and apply that to Nabucco.
bir boru hattı ama ITGI daha az gaz sağlıyor. Bence burada seçeneklerden bir tanesi de bizim burada ne kadar resmi onu bilemiyorum ama ITGI'yi konseptini alıp daha artım sağlayabilecek bir ticaret sistemi kurulabileceğini düşünüyorum Türkiye'den Avrupa piyasalarına doğru.
In short, a smaller Nabucco or a more incremental Nabucco.
Ve aynı zamanda Nabucco'yu da alıp daha küçülterek ve artan bir Nabucco sağlayabiliriz.
I don't know how realistic that is for the companies involved as a development strategy.
Bunun tabii ki ne kadar gerçekçi olup olmadığını bilmiyorum. Ama burada şirketler bunun bir gelişmek bir strateji olarak bunun Nabucco'ya yardımcı olabileceğini
It struck me that that was one of the strengths of ITGI. It could be helpful with Nabucco.
What do you think about Turkey at large?
ve ITGI için iyi olabileceğini düşünüyorum.
You mentioned briefly about what you think Turkey's role should be in the region and that Turkey and the United States could be working together, collaborating together in bringing more prosperity and stability and peace to the region.
Peki şundan kısaca bahsetmiştiniz. Türkiye'nin bu bölgedeki rolünün ne olabileceğinden söylemiştiniz. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çalışabileceğini ve daha fazla refah, sürdürülebilirlik, barış getirebileceğinden bahsetmiştiniz.
What do you think Turkey is headed in the right direction in terms of Turkey's economy, the Turkish economy from when you look at it from the United States?
Peki sizce Türkiye doğru yöne doğru mu ilerliyor ekonomi olarak? Örneğin Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nden baktığınız zaman?
Well, Turkey is one of the fastest growing economies in the world.
Türkiye en büyük büyüme gösteren ülkelerden bir tanesi bütün dünyada ve gerçekten çok fazla seçenek var Türkiye için ve çok büyük umutlar getiriyor.
A whole new set of opportunities are developing here that were at best hopes, if not dreams, only a number of years ago in 2005 when I arrived to take up my duties here.
Bunlar tabii ki 2005'te ben göreve başladığımda bunların hepsi, bu durum bir rüya gibiydi ve gerçekten çok etkileyici bir büyüme var.
Quite impressive. The challenge, I think, for us bilaterally, if you will, is to find more effective ways to partner Turkish and American companies together, both on a bilateral basis, but especially for work in this broader region.
Ve burada yapılması gereken Amerikan şirketleriyle Türk şirketlerini daha fazla işbirliği sağlamalarını yönlendirmek ve bu aslında bence şu ana kadar yapmadığımız adımlardan bir tanesi.
That's not something we've done very well at. I talked a lot about this with Turkish firms and with American firms when I was here in an official capacity.
Türk firmalarıyla, Amerikan firmalarıyla çok fazla konuştum.
Everybody liked the idea.
Herkes bu fikri çok seviyor aslında ama çok az bu konuda adım atıldı.
Few actually did it. There are some discussions at our Black Sea Energy and Economic Forum in November, at the meetings of the American Turkish Council later to begin later next month, to sort of resume that conversation.
Bazı tartışmalar var bu Karadeniz Enerji ve Ekonomik Forumu'nda yapılacak olan ve Amerikan Konseyi de bu konuda daha fazla teşvik vermek istiyor. Bu tartışmalara bir sonuç getirmek istiyor ve Amerikan şirketlerinin Türkiye'de yatırım yapmaları için çok iyi
It should, to American firms, look like a very profitable and interesting set of opportunities. I think it can also be interesting for Turkish firms. I hope something develops there.
As a last question, what about the United States economy?
olabileceğini düşünüyorum. Son soru olarak şunu sormak istiyorum size.
What's happening?
Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisi ne durumda?
Should we be all worried here?
Hepimiz endişelenmeli miyiz?
Well, we're going through some tough times.
Evet, şu anda zor durumlar, zor dönemlerden geçiyoruz ve bunun
We're going through some tough times, partly the aftermath of the Our 2008 financial crisis.
2008 finansal krizimizin ve özellikle de konut krizi çok 2008 krizinin etkisi sürüyor.
The housing market in particular remains very weak, and there's some discussions have raised to try to help that out, but they haven't really done anything.
Konut krizi hala var ve hiçbir düzenleme görmedim ama ikinci problem de siyasi bir problem olduğunu düşünüyorum.
I think a second problem that we have is a political gridlock or political seizing up, locking up of the system that has at least complicated, if not completely frustrated, efforts to try to develop and legislate and implement policy solutions to some of the problems that we face.
Bu bir siyasi bir tıkanıklık var ve sistem bloke edilmiş durumda ve çok tartışmalı, çok zor bir dönemden geçiyoruz. Şu anda bunu düzeltmeye çalışan bazı adımlar atılıyor ama maalesef bunlar çok faydalı olmuyor.
That political problem may only be solved in 2012 when we have presidential and congressional elections.
Çünkü bunların sadece 2012'de başkanlık seçimleri yapıldığı zaman çözülebileceğini düşünüyorum.
Over the longer term, America remains not only the world's largest economy, but also one of the world's most flexible, adaptable.
Ama uzun vadeye baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri sadece dünyanın en büyük ekonomisi değil, aynı zamanda en esnek ve en kolay adapte olan ekonomilerden bir tanesi.
It has proven itself for a very long time to be remarkably resilient in recovering from all manner of difficulties.
Çok uzun zaman büyük bir direnç gösterdi ve bütün zorlukların üstesinden geldi.
So I'm confident about that. I'm confident of our political ability, our business people's ability to work through problems, but there's still plenty a little bit of work to do.
O yüzden ben hala güveniyorum, hem siyasi siyasete güveniyorum hem de iş dünyasının insanlara güveniyorum.
Having said that, I keep a lot of my investments in the United States for very good reasons, precisely because I'm bullish and optimistic about my country.
Ama tabii ki çok fazla yapmamız gereken şey var. Bunu söyledim ve aynı zamanda yatırımlarımı tutuyorum.